Türkiye Haber Kameramanları Derneği tarafından yirmi sekiz yıldır aralıksız olarak düzenlenen Zoom Uluslararası Haber Görüntüleri Yarışması'nın sonuçları belli oldu. A Haber'in tecrübeli muhabiri Mert Hacıalioğlu ve tecrübeli kameramanı Barış Yar canlı yayın haber kategorisinde birincilik ödülüne layık görüldü. Ve biz de bu haberle Sabah Ajansı'nı noktalıyoruz. Herkese iyi bir gün diliyoruz.
Aracı olduğunu bilmekteyiz. Evet, bakın bu noktaya doğru bir atış geldi.
yirmi sekizinci Zoom Uluslararası Haber Görüntüleri Yarışması sonuçları açıklandı. Turkuaz Medya Grubu canlı yayında haber çalışması alanında ipi göğüsleyen taraf oldu. Türkiye Haber Kameramanları Derneği tarafından yirmi sekiz yıldır aralıksız olarak düzenlenen Zoom Uluslararası Haber Görüntüleri Yarışması'nda A Haber'in tecrübeli muhabiri Mert Hacıalioğlu ve tecrübeli kameraman Barış Yar canlı yayın haber kategorisinde birincilik ödülüne layık görüldü.
yirmi sekizinci Zoom Uluslararası Haber Görüntüleri Yarışması kapsamında canlı yayın haber kategorisinde birincilik ödülüne A Haber'den haber kameramanı Barış Yar ve muhabir Mert Hacıalioğlu İsrail Filistinli genci vurdu başlıklı haberiyle layık görülmüştür.
İsrail'in Gazze'de ve Batı Şeria'daki katliamlarını tüm dünyayla buluşturan Mert Hacıalioğlu ve Barış Yar, Batı Şeria'daki esir takası sırasında Filistinli bir gencin vurulma anını tüm dünyaya aktarmıştı.
İsrail askerlerinin Filistinli gençlere açtığı ateş sıra- sırasında bir gencin vurulma anı canlı yayında saniye saniye ekrana yansıdı.
O görüntüler beş farklı ülkeden iki yüz yirmi haber görüntüsünün katıldığı yarışmada canlı yayın kategorisinde birinci oldu.
Bu ortak çalışma sadece bir çatışma görüntüsü değil, aynı zamanda canlı yayın haberciliğinin sahadaki risk ve refleksle birleştiğinde nasıl tarihi bir tanıklığa dönüştüğünün güçlü bir örneği olarak jüri tarafından birincilik ödülüne layık görülmüştür.
Öte yandan Kültür ve Turizm Bakanlığı on beş Temmuz Demokrasi Müzesi Özel Ödülü A T V Haber muhabiri Samet Öztaylan ve kameraman Arif Soner Kalkan'a verildi. Öztaylan ve Kalkan, şehidin son vasiyeti son yolculuğu oldu haberiyle ödüle layık görüldü.